Herkese merhabalar. Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir sepet ayarladım. Bu sepetin içinde normalde iki tane fon, iki tane de hisse senedi bulunuyordu. Ancak bir tane fon da sürpriz olarak sizlere vermek istedim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Şimdi videonun başında şunu söylemek istiyorum. İlk etapta size biraz teknik analiz gibi gelebilir ama teknik analizde göstermek istediğim şey neden bu endekslere para girebileceği ya da niçin bu endekslere şu an para girdiği yönünde. Ondan sonra da bu endekslere yatırım yapmak isteyenler için fonlarımızı ayarladık. Aynı zamanda da alım yönde pozitif olan dolar bazında, hatta haftalık grafiğinde de alış yönüne geçmiş iki tane güzel şirketten bahsedeceğim. Ve şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz BIST tarafında 300 dolar seviyesine kadar çıktık. Buradan arkadaşlar bir kar realizasyonu gelebilir, bir satış olabilir ya da herhangi bir FUD haberle de endeks yönünü aşağıya çevirebilir. O yüzden de böyle bir sepet ayarlamak istedim. Bu anlatacağım sepet hem sizlere getiri sunacak, aynı zamanda da olabilecek bir geri çekilmelerde diğer sepetlere göre sizleri biraz daha hedge edecek ve korumaya çalışacak. Şunu söyleyebilirim. Bunları geriye dönük, yani endeks geriye düştüğü zaman kendiniz bulundurabilirsiniz. Tekrar endeksin yukarı gittiği zamanlarda da elinizden çıkarabilirsiniz. Bu biraz daha dengeli bir portföy oldu diyebiliriz. Şimdi İlk önce hangi endekslere para giriyor? Hangi endeksler haftalık grafiklerde ve dolar bazında al pozisyonuna geçmiş? Onlara bakalım. Çünkü ileride bu grafikler yardımıyla emin olun farklı yabancı yatırımcılar da bu grafiklere bakarak buradaki endeksteki şirketlere yatırım yapabilecek. Şimdi ilk endeksimiz banka arkadaşlar. Banka endeksinin haftalık grafiğini görüyorsunuz dolar bazında. Dolar bazında bakın bir golden cross başlamış bulunuyor. 268 dolar seviyesi önemli bir seviyeydi. Bu seviyeyi de aşmış ve biz hala şöyle isterseniz şunu kapatalım. Hala yolun başındayız. Bizim önemli gördüğümüz direnç seviyelerinden bir tanesi uzun vadede, orta vadede 408 dolar seviyesi. Bu da sizlere ortalama dolar bazında %41'lik bir getiri sunabilir banka endeksinde. Peki siz banka endeksinde hangi şirketlere yatırım yapacağınızı bilmiyorsanız, hangi bankalara yatırım yapacağınızı bilmiyorsanız ben daha önce de videolarımda sizlere özellikle bahsettiğim bir fondan bahsedeceğim. Ak Portföy'ün ADB kısaltmasıyla BIST Banka Endeksi fonu arkadaşlar. Bakın bu fonu ben videolarımda, özellikle fon videolarımda elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışıyorum. Burada da bu fon normalde sürpriz bir fon oldu. Ben bunu normalde anlatmayacaktım ama şöyle bir haftalık grafiğine gelip baktığımız zaman bunun da alım yönlü yani pozitif olarak geçtiğini gördük ve 408 dolara hedefi de hemen gelebilir. Orta ve uzun vadede de gelme ihtimali çok çok yüksek. O yüzden ben de size bu fonu önermek istedim. Bu fonu dediğim gibi kendi portföyünüzde bulundurabilirsiniz. Olası düşüşlerde oradaki hisselerden ziyade buradaki fon yardımıyla biraz daha dengeli bir düşüş sizleri koruyabilir. O yüzden bu fonu da dediğim gibi çantaya eklemek istedik. Siz de bu fonun içeriğini bilmek istiyorsanız bir önceki fon videolarıma bakabilirsiniz. Ak Portföy'ün BIST Banka Endeksi fonu bence gayet güzel ve burada da getirilerine baktığımız zaman gerek mevduat faizi gerek enflasyonun üzerinde güzel getiriler sundu ama eğitim videolarımızda da bahsettiğimiz gibi biz fonlara sadece getiriler üzerinden bakmıyoruz, içeriklerine de önem veriyoruz. Ben bu fonun içeriğini daha önceki videolarımda anlattığım için şimdi hızlı bir şekilde geçiyorum. Bir sonraki endeksimiz arkadaşlar BIST 30 endeksi. Şimdi BIST 30 endeksinin TL bazında değil de yine dolar bazında grafiğine baktığımız zaman bakın burada da çok güzel bir flak yapısının olduğunu görüyoruz. Flak çalışmış durumda. Olası bir retest'te bakın şuradaki mavi bölgeye gelirse alım için çok çok daha iyi olabilir ama diyoruz, şunu da söyleyelim. BIST tarafında düzeltme kısa sürüyor. Alım fırsatı vermeden yükseliyor. Sizler de BIST 30 hisselerine yatırım yapmak istiyorsanız arkadaşlar benim size önerdiğim bakın şuradaki Garanti Portföy'ün BIST 30 endeksine yatırım yapan fonu değerlendirebilirsiniz. GAE kısaltmasıyla güzel fonlardan bir tanesi. Yalnız birazdan içeriklerini kontrol edeceğiz. Orada ben negatif gördüğüm durumları sizlere aktarmaya çalışacağım. İsterseniz grafiğine bakalım. Grafiğinde haftalık grafiğinin dolar bazındaki ayağını görüyorsunuz. Yine burada da bakın bir golden cross oluşmuş vaziyette. Burada da bizim hedefimiz 434 dolarlık BIST 30 endeksinde bir hedefimiz var. Bu da sizlere ortalama %33'lük bir getiri sağlayabilir dolar bazında. Ama bunu seçmemdeki en büyük nedenlerden bir tanesi videonun başında da sizlere söylediğim gibi olacak bir BIST düzeltmesinde arkadaşlar genelde kısa vadede alsat yapan arkadaşlar ya da böyle orta vadede alsat yapan arkadaşlar kendilerini hedge edebilmek için yan tahta şirketlerden ziyade hani biraz daha oyunda da kalalım istedikleri için ne yapıyorlar? Kendilerini büyük şirketlere çekiyorlar. Çünkü büyük şirketlerin hacmi büyük olur ve düşüşlerden yan tahta dediğimiz şirketler kadar etkilenmezler. O yüzden de ben bu portföyde, bu çantada BIST 30 endeksindeki şirketleri yani BIST 30 endeksini sizlere anlatmak istedim. İki nedeni var dedik. Bir tanesi haftalık grafikte oluşan flak yapısı, girişler artabilir. Bir tanesi de endeks tarafında düzeltme olduğu zaman buradaki şirketlerin diğer şirketlere göre biraz daha az etkilenmesi diyebiliriz. İşte fonumuzda dediğim gibi Garanti Portföy'ün BIST 30 endeksi fonu, yani BIST 30'daki şirketlere yatırım yapan bir fon. Getirileri de mevduat olsun, enflasyon olsun oranlara göre yüksek. Yalnız benim burada hani sizlere şunu göstermek istiyorum. Performans bilgilerine baktığımız zaman biraz karşılaştırma ölçütünün getirisinden az getiriyor ve portföyün zaman içinde standart sapması da giderek yükseliyor. Bu bizim için biraz negatif bir durum. Çünkü biz en azından karşılaştırma ölçütünden yüksek getirmesini isteriz. Portföyün de zaman içindeki standart sapmasının düşmesini istiyoruz. Şimdi tekrar biz fonumuza gelecek olursak bu fonu kısa vadeli dediğim gibi düşüşlerden az etkilenmek için ya da paranızın çok cüzi bir miktarı ile kendi sepetinizde bulundurabilirsiniz. Olası bir tekrar BIST tarafında yükselişte elinizden bu fonu çıkarmak isterseniz çıkarabilirsiniz. Amacımız ne? Düşüşlerden az etkilenmek. Aynı zamanda da BIST 30 tarafındaki bakın banka diyorum. BIST 30 endeksindeki haftalık grafikte de oluşan yapıdan dolayı biz bunu kendi sepetimize eklemek istedik. Şimdi gelelim üçüncü fona. Bu fonda arkadaşlar kendi sepetimizde bulundurmamız gereken fonlardan bir tanesi. Ağırlıklı olarak para piyasalarına yatırım yapan bir fon. Hani elimizde nakit bulunsun diye ben bu fonu sizlere anlatmak istiyorum. İş portföyün dengeli değişken fonu. Burada getirilerine baktığımız zaman diğer fonlara göre biraz daha az olduğunu görüyorsunuz. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi fon varlık dağılımına geldiğiniz zaman bakın dediğim gibi hisse senetlerine çok cüzi miktarda bir yatırım yapmışlar ama geriye kalan dağılımlarda ağırlıklı olarak işte repo, ters repo, kamu dış borçlanma araçları yani para piyasalarına yönelik yatırımları var. Ama bu fonun arkadaşlar içerisine geldiğiniz zaman gerçekten hisse senedi kısmında da güzel şirketlere yatırım yapmışlar. Froto, Koç Holding, Migros gibi, Türk Hava Yolları gibi. Aynı zamanda bu fonun artılarından bir tanesi de performans grafiği ve performans bilgilerine geldiğinizde kesinlikle eşik değer getirisinden daha yüksek her zaman için. Yani en azından 2020'de bir tek eşik değerine göre az getirmiş ama 2021, 2022, 2023'te diğer karşılaştırma ölçüsüne göre çok çok daha iyi getirmiş durumda. Hatta 2023'te bakın eşik getirisine baktığınızda %10 iken kendisi %41'lik bir getiri sunmuş. Buradaki negatif durumlardan bir tanesi ki o da olabilir. En azından getirisi yüksek. Portföyün zaman içindeki standart sapması bu biraz yükselmiş. Biz bunun olabildiğince ne diyoruz? Düşmesini istiyoruz. Burada da sizlere göstermek istedim. Bakın bir yer daha var. Yatırımcı bilgi formuna geldiğiniz zaman bu fonun risk ve getiri profilinde de gerçekten çok düşük. 4 puan gibi yani bir derecelendirme verilmiş diyebiliriz. O yüzden bu fonları siz kendiniz de karşılaştırıp kendinize araştırıp bu şekilde bir fon portföyü yapabilirsiniz. İsterseniz gelin bir de iki tane şirketten bahsedeceğim sizlere. Bunlar da dolar bazında bakın haftalık grafiklerinde al duruma geçmişler. Bunu daha önce de anlatmıştım ben sizlere. Anlattığımda da ortalama şu turuncu destek seviyelerindeydi. 1.56 dolar civarındaydı. Aztek Teknoloji arkadaşlar. Aztek Teknoloji'de haftalık dolar grafiğinde bir gördüğünüz gibi bakın bir çanak yapısı mevcut. Bu çanak yapısının da gideceği nokta 2.96 dolar seviyesi. Yalnız şunu söylemek gerekirse biraz bu şirketin gerek TL bacağında gerek dolar bacağında biraz geri çekilmelerini beklemek her zaman için daha iyi. Çünkü şuradaki bakın görmüş olduğunuz yeşil desteğe kadar gelip bir retest yaparsa alım için çok çok daha uygun olabilir. Tabii ki bu yeşil desteğe gelip aldığınız zaman ortalama hedef fiyatınıza dolar bazında %49'luk %50'lik bir getiri sunuyor. Aztek Teknoloji dediğim gibi haftalık yani uzun vadede dolar grafiğinde de al pozisyonuna geçmiş. Çanak yapısı çalışırsa arkadaşlar 2.96 dolar seviyesi bizim için uzak bir seviye değil. Gelelim bir sonraki bizim bilindik ve çok sevdiğimiz şirketlerden bir tanesi. Hem temettü veriyor hem düzenli olarak büyüyen şirketlerden bir tanesi. Tabii ki bunu size daha böyle uzun vadeli grafiğine göstereceğim. Gerçekten çok çok iyi bir durumda. Al pozisyonuna geçmiş. Haftalık dolar bazında Tüpraş arkadaşlar. Bakın Tüpraş'ın şunu kapattığım zaman bakın haftalık grafiğine baktığınız zaman bir ne görüyorsunuz? Kulp çanak formasyonu görüyorsunuz. Bu grafiğin ortalama hedef getirisi bizlere 8.31 dolar seviyesi olabilir. Zaten şurada görmüş olduğunuz bakın destek seviyesi uzun zamandır geçilemiyordu. Burada onu da geçmiş durumda, hem de haftalık grafiğinde geçmiş durumda. Bunun retest yapması durumunda 4.74 dolar seviyesi bizim için alım için çok çok iyi bir nokta. Buradan alım yaptığınız zaman da ortalama %76'lık bir sizlere dolar bazında getiri sunabilir. Şimdi portföyümüzü kısaca hızlı bir şekilde en baştan anlatacak olursak bir tanesi Ak Portföy'ün BIST Banka Endeksi fonu, bir tanesi Garanti Portföy'ün BIST 30 Endeksi fonu, diğeri de kendi geri çekilmelerde bizi hedge etmesi için İş Portföy'ün dengeli değişken fonu. Bizim fon sepetimizde bulunan fonlarımız. İki tane de şirketten bahsettik. Bir tanesi Tüpraş arkadaşlar. Haftalık dolar grafiğini sizlere anlattım. Bir tanesi de Aztek. Bu iki hisse senedi de haftalık dolar bazında al pozisyonuna geçmiş durumda. Hangi endekslere de para giriyor dersek bir tanesi bankacılık endeksi, bir tanesi de BIST 30 endeksi. Bu anlattığım endeksler geri çekilmelerde sizleri rahat bir şekilde koruyacaktır. Anlattığım portföyler, yani anlattığım fonlar ve şirketler de gerçekten kaliteli şirketler, gerçekten kaliteli fonlar olabilecek düşmelerde, olabilecek yükselmelerde dahi sizlere güzel getiriler sunacaktır. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bazen konuşurken dil sürçmesi oluyor. Hepinizden özür diliyoruz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.